Fakir olunca ne demek oluyor?
Fakir olunca ne oluyor yani?
Abi fakir yüz göz...
He?
<laughs> Yavaş yavaş dur, yavaş dur. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ömer Faruk. Bugün sizlere yeni bir sosyal deneyle geliyorum. Bugün sokakta bir dilenci benden para istiyor ve onu dışlıyorum. Ona çok kötü şeyler yapıyorum. İnsanların tepkisini derledik. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Abi buradan Palm City arabayla nasıl gidebilirim ya? Ben tam bilmiyorum da. Yok kardeşim.
Şimdi ikinci çevre yoluna girdin mi?
Kardeşim gitsene şuradan. Bak bir şey konuşuyoruz abiyle. Git şuradan bak. Yok abi 1 liram falan yok, param yok. Git kardeşim git. Aa bak al. Al 5 kuruş. Al git hadi. Al. Git. Git pis fakir git. Git yüz göz olma bizle. Heh, buyur abi.
İkinci çevre yolu.
He.
Kipan oradan girebilirsin. Tam işte.
Ha, ikinci çevre yolundan tamam.
Tamam mı?
Kardeşim gitsene şuradan bak bir şey konuşuyoruz şurada, bu yaptığın terbiyesizlik. Git kardeşim ya. Ağzın kokuyor açlıktan, git buradan ya. Git buradan yürü git. Ya bir şey konuşuyoruz abiyle, gelmiş bizi rahatsız ediyor ya. Git kardeş hadi. Hadi git. Git abi, ağzı kokuyor açlıktan, rahatsız oluyorum ben ya. Fakirsin bak, yüzüne dedim, kibar kibar söyledim. Fakirsin yüzüne vurmayayım dedim. Allah'ın fakiri. Allah'ın fakiri.
Nasıl konuşuyorsun sen ya? Sen nasıl konuşuyorsun ya?
Ya sizi ne ilgilendirir? Allah'ın fakiri git buradan.
Sen nasıl konuşuyorsun ya?
Abi bırak elleme ya. Dur dur boş ver boş ver. Gel buraya gel pis fakir.
Gel sen gel.
Çocuğu bırak ya.
Boş ver abi boş ver.
Tamam sen karışma çocuğa.
Abi boş ver fakiri boş ver ya. Yok yok abi boş ver. Sen gel lan benimle. Gel benimle gel.
Yok karışma.
Çocuğu bırak sen.
Gel.
Sen bırak.
Abi pis fakir ya, ne yüz göz oluyorsun?
Olabilir mi? Hepimiz fakiriz ya.
Abi ya ne fakiri ya? Fakir olanla yüz göz olunmaz. Git kardeşim dur dur abi götürme götürme.
Tamam bırak karışma.
Abi dur dur götürme.
Bırak karışma ya.
Tamam ben halledeceğim abi.
Ya bu karışma.
Gel gel buraya gel. Ben uyardım.
Karışma Allah.
Halledeceksin ya.
Tamam bırak.
Abi fakirle yüz göz olmaya değmez.
Yok bırak. Niye o da insan ya.
Vallahi fakir adamla abi insan değil, öyle insan mı olur ya? Yok yok gel buraya gel.
Tamam sen buna bir mısır versen.
Yo yo verme verme ya yok. Ben ona yapacağım biliyorum. Gel sen bak, sen beni abiyle birbirimize düşürdün ya. Seni var ya öldüreceğim öldüreceğim. Gel buraya gel. Ben sana demiyor muyum git diye yanımızdan?
Çocuğa yap.
Yanımızdan git diyorum.
Ya tamam da sen karışma bak.
Abicim bak fakir adamla yüz göz olunmaz.
Ya olur mu? Ya bırak tamam sen işine bırak işine gücüne git sen.
Gel lan pis fakir. Abi pislik pislik bu pislik. Elime elim değdi, elim kirlendi ona mesela şu an yani.
Tamam. Git elini dezenfekte et.
Bırak edeceğim abi zaten, dur dur abi dur bırak bırak şey yapma.
Ya bırak Allah'ın garibanı bırak ya bırak.
Ya abi ne garibanı, fakir fakir, o dünyaya fakir gelmiş. Bununla yüz göz olmayacaksın.
Niye ne yapsın? Onun suçu mu?
Abi onun suçu veya değil, fakir gelmişse bu dünyaya benimle yüz göz olmayacak abi.
Ya.
Ben git dememe rağmen gel sen benimle. Tamam ben bunu götüreceğim şimdi abi dur dur.
Ya bırak tamam Allah aşkına bırak ya.
Yok yok dur abi dur dur.
Ya tamam bırak çocuğu.
Ya dur abi dur ya, sen ne yapacaksın ki ya? Ya fakir pis fakir. Gelmiş fakir benimle yüz göz oluyor ya.
Ne alakası var ya?
Gelmiş buraya. Oturtma oturtma.
Bir dakika yani
Oturtma abi.
Fakir olunca ne demek oluyor?
Fakir olunca ne oluyor yani?
Abi fakir yüz göz.
He?
<laughs> Yavaş yavaş dur yavaş dur dur şaka şaka dur.
Ne oluyor lan? Ne oluyor fakir olunca?
Şaka şaka abi.
Sosyal deney sosyal deney dur dur.
Sen de ne abi?
Fakir yani.
<laughs> Sosyal deney abi, kamera şakası ya.
Hangi çarşı?
Çarşı Mersin çarşısı diye geçiyormuş da.
Neyle gideceksin?
İşte fark etmez taksiye falan bineceğim de hani buradan çarşıya gitmek için ne tarafa, az önce bir taksici yanlış yere götürdü.
1 liram var.
Yok 1 liram ne? Lan yok 1 liram manyak, yürü git, bir şey konuşuyoruz şurada görmüyor musun?
Buradan Taksiye bineceksen karşıya git, karşıya.
Hı hı, tamam abi.
1 lira abi ya.
Lan yürü git, ne 1 lira, yürü git oğlum lan. Fakir misin nesin oğlum, bak yürü git, paran yoksa ne şey yapıyorsun sen, gidip şey yapsan oğlum. Yürü git işine. Abi bir şey anlatıyor burada bana ya.
Karşıya git.
Hı hı.
Minibüste de gidebilirsin.
Hı hı.
Yani karşıya git, minibüste de git. Şuna da binebilirsin bak.
Hı hı.
Ha?
Tamam abi.
Buradan sola döndün, direkt gidiyorsun.
1 lira abi, zengin mi edecek seni ya?
Oğlum bela mısın başıma lan? Yürü gitsene oğlum. Yürü gitsene, şurada bir şey konuşuyoruz lan. Fakir midir nedir abi? Vallahi ben şu an çok sinir oldum şu an buna ya. Oğlum bana bak bana. Niye rahatsız ediyorsun bizi? Bir şey konuşuyoruz burada.
Zengin mi edecek abi seni?
Lan ne zengin edecek sana ne lan? Allah'ın fakiri ya, yürü git. Yürü git vallahi bak gözüm görmesin sen ha. Pis fakir abiye gelmiş burada ağzı kokuyor abi şey yaparken. Bir şey isterken hala üstüme geliyor ya.
Neyse. Yani taksiyle gideceksen buradan sola döneceksin, gideceksin.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Otobüste gideceksin. Her otobüs gider oraya.
Bunu ne yapayım ben şimdi abi?
Bunu ne yapacaksın ya?
Pis fakir Allah belasını vermiş zaten şerefsiz.
Buna bir şey yapma sen. Onlar senden
Lan yürü git, ne bakıyorsun oğlum hala? Ne bakıyorsun lan?